Dans ederek, beni bir öper hissederek, aklımı yıkıp dans ederek. Teni tenime, teni tenime, ah, ten dokunur ruh tenene, beni bir öper hissederek.
Hanımefendi sıra var. Of. Arkaya geçin.
Hop! Burası erkek tuvaleti.
Yapma ya, bilmiyordum.
Tamam ya, bir şey demedim.
Ya mor elbiseli bir kız vardı burada ama. Ne güzel dans ediyorduk ya. Neden kaçtın? Hadi gel devam edelim.
Hop edelim.
Hey hey.
Gel gel. Gel dans edelim.
Sen nesin sen lan? Ne yapıyorsun hala şu?
Gel gel.
Ne yapıyorsun?
Gel.